Evet arkadaşlar, Minecraft kaçıncı bölüm bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bu da iyi aslında, bu da iyi. Bence ama en iyisi bu. Bunun tipi aşırı iyi ya. Bununla oynayacağız. Bu Warden'a benziyor. Creeper'ler bir kodlama hatasından doğmuştur yazdı az önce. Domuzları oyuna getirirken kodlama hatasında Creeper şeklinde getirmişler domuzu ayakta. Sonra onu yeşile boyamışlar, kamuflaj yapmışlar ormanla ve oyuna eklemişler. Domuzları da düzeltip yerine eklemişler. Bak, Creeper'ler bir kodlama hatasından doğmuştur. Hayatta kal. Bakalım. Yani biraz donuyor. Evet, bu videoda ne yapalım?
Oyunlar bazen bug'a giriyor. Bak gibi bir şey oluyor. Oyunun adını yazıp yanıt vermiyor diyor. Sen ne kadar bekle desen de yeniden çıkıp duruyor. O yüzden artık direkt tamam basıp oyundan çıkıp yeniden giriyorum. Boşa zaman kaybı ya. Zaten yavaş açılıyor. İki kere Stardew Valley'de oldu. Bir kere de Minecraft'ta oldu. Aa, bunu bilmiyordum. Demir golemler köylü çocuklara çiçek verir. Belki bir Warden'la bir ve bir atarım. Game mode'da, Creative modda Warden bulurum. Sonra yanındayken hayatta kalmaya geçerim. bir ve bir atarım. Büyük bir ihtimal yenilirim. Wither'la bir bir ve bir atmak istiyorum ben. Creative moddan tüm malzemeleri alıp Wither yapsam, sonra onunla bir ve bir atam. Acaba alabilir miyim? Bakalım. Donmuyor o kadar iyi. Keşke yakınlarda bir köy olsa. Burada hiç köy görmedim ben. İlk bölümlerde Creative'de bayağı bir etrafta uçtum. Ama hiç köy görmedim. Garip. Oyundan da. Herobrine bunu böyle bırakmış. Ciddi olabilir abi, ben böyle hiç bıraktım hatırlamıyorum.
Zaten ilk açılırken bayağı bir vakit geçti ya. Bu video büyük bir ihtimal kısa olacak. Orada dört dakika mı gitti? O yüzden bu video büyük bir ihtimal kısa olacak. Bayağı kısa olacak hatta. Gireyim mi ya? Oyun modu neydi acaba? Huzurlu mu? Normal mi? Normalse girmem. En son huzurludaydı. Herobrine ellemediyse. En son huzurlu da değil miydi? Bak Creeper, şey, Creeper falan da var karşıda. Ben en son huzurluda bıraktım bu arada bu oyun modunu. Kişisel oyun modu, varsayılan oyun modu. Nereden yapılıyor ya? Her zaman gündüz, tamam. Ha, normal. Huzurludaydı bu. Hı, bak gitti. Creeper'da. Alttaki zombilerde. Ama benim alta inmem hevesim de gitti. Onları görünce. Ben çünkü huzurluda bıraktım. Ya ben mi yanlış hatırlıyorum bak. Bir sonraki videoların birinde tekrar normal olursa oyun modu. Belki cidden Herobrine var. Ya da Entity üç yüz üç. Bir kere abonelerime, abonelerime baktım. üç yüz üç abone. Öyle üç yüz üç aboneyle bayağı bir kaldı. Şu anda herhalde üç yüz on üç. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar.